Tamam.
Sen kediyi seviyor musun ya?
Yok yok yok, gel yanıma, yanıma gel. Yok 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 kızım, tatlı kızım. Dur dur, nereye gidiyorsun be kızım? Kızım, kızım. <laughs> Sana bakıyor bak. <laughs> Kızım.
Hey hey.
Ha alıştı bak bak.
Hmm, gel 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 oturma odasına gel, koltuklara otur gel.
Hemen yumuşadı. Gel kızım. Kızım. Tatlı kızım. Alışacak bak. Kızım.
Bırak bakalım ne yapacak, dur.
Salmam salmam seni salmam. Dur salmayacağım. Dur elleme elleme elleme.
Au, bak bak bak. Ya çıkar.
Elleme. Elleme. Elleme bir şey yok. Gel geç.
Nereye gitti?
Bak al. Al gitti oraya al oraya saldınız.
Aman.
Gel.
Bak bak.
Gel buraya gel.
<clears throat> Şu haline bak,
Gel. Gel.
Kaçacak olur bak.
Gel.
düştüğün haline Allah aşkına.
Cam da açık değil ha.
<laughs>
Atlayacaktı da.
Eyvah.
Uçamıyor. Gel.
Gel gel.
Aha.
<laughs>
Aha. Oturdu.
Aha.
Biz de buradayız ya. Çıkamıyor.
Tamam o çıkmıyor.
Orası da kapalı.
<laughs> Tamam dur. O teslim oldu, haberiniz olsun. Bak buraya alıştık galiba bak. Bak gel kızım, gel kızım.
Gel çağır, gel bu tarafa çağır. Buraya
Kızım.
Gel.
getirir misin?
Pis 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 pis.
Yok biz alışacağız galiba buraya. Dur dur.
Hayır, alışmasın, alışmasın, alışmasın.
Dur şuraya bak.
Gel.
Dur kapıya dur ya dur.
Getir getir.
Gel, gel.
Çıkıyor işte, bırak bırak.
Dur çıkmadı daha.
Bırakır mısın?
Gel gel.
Yeter diyor. Sizinle mi uğraşacağım?
Gitmez gitmez o.
Vallahi giderse keyfi bilir.
Gitmez.
<laughs> Bayağı bir küfür etti.
Aha.
<laughs>
Aha. Kızım.
Gel gel.
Neredesin sen? Gel buraya.
Hmm.
Alo. Gel bak gel.
Nereye bakıyor?
Ne bileyim ben, orada kedi vardır dışarıda.
Buraya gel buraya buraya buraya. Şöyle şey.
E şöyle eşek mi?
Dur bak bak.
<gasps>
Kaçmıyor benden de kaçmıyor gayrı. Biliriz kaçmıyor benden bak.
He.
Kızım.
Bak bak sana laf attı.
Kızım. Gel buraya nereye gidiyorsun?
Bak bak bak. <laughs>
Hadi.
Polis gel buraya.
Ne?
İtolit. <laughs> Tövbe yarabbim. He bak işte, bak bak bak. Bak bak. Anca
Ya bağırtma kediyi. Tamam bağırtma.
<laughs> bak mamayı görünce nasıl çıktı Yadigar, gördün mü? Dök biraz mama dök. Yadigar sen dök gel. Küfür ediyor sana, duyuyor musun? <laughs>
<coughs> Kızım.
Bayağı küfür ediyor. <laughs> Dök azıcık şuradan mama dök, sen dök.
Kızım.
Babam konusu.
Kızım gitme gel buraya.
Hadi vereceksen ver mamasını ya.
<laughs> Gel mama vereceğim sana gel buraya.
Aa. E, kutuyu alsana eline mamasını.
Gel gel.
Bak gördün mü?
Nasıl biliyor? <laughs>
Ha. Arkana düşersin, dikkat et. <laughs>
Gel buraya gel. Bak şimdi gidecek bana bak.
Ha, senden gelir.
Tıkırık tıkırık gidiyor bak.
<laughs>
Gel buraya.
<laughs> Işığı yok mu ya buranın bir yer? Vay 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 vay.
Düğmeye bas.
Hadi ver artık dedesi ya.
Gel kızım gel gel.
Gerçi tok.
Gel buraya gel.
Gerçi tok onun karnı da.
Gel. Gel kızım gel. Gel.
Düğmeye bas.
Aa, buraya dök, şuraya, şuraya dök.
Düğmeye bas düğmeye.
Gel kızım gel gel gel.
Ha bak nasıl geliyor, gördün mü? Bak bak al işte. Ha.
<laughs> Yani ne uğradığını dedi bana.
Ha. <laughs> Dedi.
Bak şimdi kaçmaz bak kaçmaz kaç ya. Kaç ya.
Bırak yesin rahat rahat.
Dur ya, elleme ya.
Yok bunu.
Bak bak yemek yerken.
<laughs>
Hmm.
Biliyor biliyor sevdiğimi. Nereye gidiyor?
Rahat edemiyor. Birileri var arkada.
Şey, kedi var herhalde orada arkada.
Buraya ye. Var var kedi var orada.
Ner? Aa gerçekten.
Var orada orada var.
Bak şu ileride kedi var.
Şey tedirgin.
İçeride de bizim anaç yatıyor orada. Anaç orada.
Ha.
Baba düğmeye bassana burada.
O yüzden şu ışığı bir yaksana bir. Ha, o yüzden tedirgin oluyormuş meğersem.
Ya vallahi.
Ha.
Güle güle yıktın bizi be oğlum sen.
<laughs>
Kızım.
Kız mı oğlan mı ya bu?
Oğlum oğlum.
Oğlan mı bu? What? <laughs> Ay.
<laughs>
Ulan
Hayvan haklarına şikayet ederim bak.
kafasına çok şey oluyor.
Eziyet ediyor derim ha ona göre.
Isırıyorsun darbeyi. O da yemek yerken burnu şeye değiyor.
Hmm.
Burnunda kalsın onu.
Evet evet.
Yere değiyor. Elleme. Elleme yesin.
Yıkış yıkış. Alıştıracağım ben öyle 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 alışacak.
Ya bırak da bir rahat yesin ya. Bir bırak Allah.
Öyle alışacak öyle alışacak öyle.
Bir bırak ya. Bu kedi sevgisi nereden çıktı böyle?
Bedava.
Ha, bedava yok mu?
Bedava yeme yok öyle.
Ha sevdirirse yemek ve ekmek vereceksin.
Bedava yeme yok beni sevdirecek. Sevdirecek bana kendini.
Vay be.
Dur kızım gel. Kızım.
Heh, bak bak.
Kızım. Gel kızım gel kızım.
Kız mı ya bu, erkek mi?
Oğlum al kızım.
Ha oğlum mu? Erdem Efe mi yoksa bu?
Hı hı.
He Erdem Efe.
Erdem'imizi nasıl severdi bunun için?
He. <laughs> Ha.
Kuzum. Hadi bak.
<laughs>
<laughs>
Uy, yumuk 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 yumuk.
Kudu, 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 kudu.
Çok tatlı ya, çok.
Tatlım, tatlım. Ya kızım.
Elleme yeter gayri, elleme yesin bir.
Hı?
Abo, abo.
Adam etti bunu adam, adam.
<laughs>
Kaçmıyor gayrı kızım. Bana alıştı ya lan eşeği.
Hı hı. Evet, sensiz de duramıyor hiç.
Vallahi duramaz.
Sesini duydu mu geliyor.
Kocam.
Bak illa bak kesiyor kedini.
Oraya kesin o bilir o.
Oradaki kediyi hissediyor bak.
Bilir o, bilmez mi o?
Hı hı.
Ne namussuz kızım benim, ne namussuzum.
Homurduyor bak bak. Çok tatlı oldu ama. Ne kadar iyileşti.
<laughs> Çok seviyorum ya.
O bir gözü iyi kötü olduydu, yara olmuştu hani.
Çok seviyorum onu, çok seviyorum. Değil mi kızım?
Tatlı kız. Uy, bak bak bak.
Oh lolo.
Arkada kedi var mı diye bakıyor orada.
Kimseyi şeye koymak istemiyor.
His, bak bak nereye gidiyor bu? Eve kaçacak bu. Bak bak. Ha, aşağı indir.
Gel. Ya doydu, karnı tok onun, bakma, onu kırıyor.
Evet evet tok biliyorum.
Tok ağırlamaz, ağır olur.
Nereye gidiyor bu şimdi?
<laughs> Sen nereye gittin sen?
Hoppala.
Hiç.
Kaçıyor, kediden kaçıyor.
Yok yok, bizden kaç, benden kaçıyor, bıktı o.
Senden bıktı mı? Dur.
<laughs>
Dedem bıktırdı mı seni Erdem Efe? Erdem Efe.
Teyze, gel buraya.
<laughs> Biz de iyice bozduk havayı değil mi?
Gel buraya kız.
<laughs> Dur ya bir rahat bırak şunu ya.
Bucu.
Bak bak bak.
Bucu. Bucu kuştu. Bak ta orayı da kesiyor biz.
Evet orada tıkırtı var.
<laughs> Düşmanları orada.
Heh.
<laughs>
Ne diyorsun Yadigar?
Bucu. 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 Gel, gel kızım, gel kızım. Gel kızım, gel. Gel.
Hayır içeri götürme.
Gel.
Hayır.
Gel kızım.
Sen dinleme dedeni kuzum, sen dinleme.
<coughs> Kızım. Tatlım.
Bir rahat ettirmedin ya şu kediyi.
<laughs> Eziyet var ona.
<laughs> Maşallah çok tatlı oldu ya. İyileşti, tamamen iyileşti ya.
Hmm.
Tombullaştı. Şuna bak, tertemiz.
Şurada işte görüyor musun?
Kendini de öyle bir temizliyor ki.
Bak bak.
Bak orada kedi var.
Onlar kesiyorlar, kesiyor. Gelmeyin diyor değil mi kızım?
Orada bir kedi var başka arkada.
Onlar gelmesin.
Şu arkada bir yerde kedi var. He.
O senin sesini yerim ben sana.
Şu bağrını bir sevsene benim yerime şöyle.
Senin sesini. Doğru.
Ben tutamıyorum. Oy çok tatlı bu, çok tatlı.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye, nereye?
Bak kızıyor kızıyor. <laughs>
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kızıyor kızıyor. İçeri girecek, çıkar. Bak bak gitti aman. Vay başıma gelene.
Gel gel.
Şurada bir yerde de var kedi herhalde. Dur bakayım.
Gel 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 buraya gel. Gel gitme. Gel. Gel. Heh, helal abi. Tamam biraz al orada kalsın.
Heh, çıktı mı?
Senin sevdiğin yerleri temiz.
Lambayı kapat orada lambayı.
Ha, evet. Ne kadar nazik bir kedi bu.
<laughs> Gel buraya.
Ne kadar nazik bu tatlı bu kedi böyle. Şşt, nereye gidiyorsun sen? Doydu mu karnın? Bak şu yerde mamalar var. Ye. Gel. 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 Gel bunları ye bak gel. Gel bunları ye gel.
Evet.
Gel.
Ama kızdırıyoruz hayvanı canım, çatlayacak hayvan.
Karnı doydu.
Kendi istedi bizim eve gelmeyi.
Hemen sen gelince geldi.
Oradan su içiyor.
Vallahi.
Ay susamış.
Sen geldi yok verdim akşam ya.
Oradan su içiyor.
Bir saat önce buradaydı.
Ne yapıyor orada?
Su içiyor.
Yandı.
Bak şu leğende su var ya, birikti ya.
Yandı yandı.
Yağmur suyundan içiyor, birikmişti ya.
Vallahi yandı.
Niye orada kapta su vardı? Niye oradan gidip içmiyor?
Yok, hele istediği yerde içsin eleme.
Allah Allah.
<laughs>
Canım ya. Yedi yedi içti. İç su içiyor bu sefer de.
Yandı la. Lambayı söndür de gel.
Tamam.
Lamba yanıyor boşuna.
Yansın, bir şey olmaz.
Nereye gitti kızım? Orada mı şimdi?
Hı hı.
Gel. Pis, pis, pis.
Yıldız ne örüyorsun?
Gel buraya.
Kimin başına çorap örüyorsun?
Yok, ben çorap
Kızım.
Ne örüyorsun?
Çorap örmüyor mu?
Ne örüyorsun o zaman?
Şu Yadigar'ın başına ör çorabı. <laughs>
Hı.
Elimi yıkayayım, bir şey olur.
Çıkı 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 çık.
Şiddetle size önerdim.
Evet.
Sadece tarih iyileştirebilir dedi.
Yalı çapkınısı var.
Maalesef. Söylediğim gibi programım çok dolu.
Şurada da kurabiyelerimiz var.
Okey. Ben sizi anladım.
Yapmışımdır.
Siz Seyran'a kızdınız.
<laughs>
Haklısınız da. Ama bakın gerçekten benim buna ihtiyacım var. Ben böyle yaşayamam.
Yıldız ör bacım çorapları ör. Heh.
Yani kimseye çaktırmamaya da çalışıyorum ama çok zorlanıyorum gerçekten.
Önce Nebi'nin başına ör, sonra Yadigar'ın başına. Oldu mu?
Rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Söylediğiniz her kural uyacağım. Söz veriyorum size.
Yok tabii ben anlıyorum sizi, eminim öyledir.
Isıt.
Ama bizim sizle çalışmamız pek mümkün görünmüyor.
Zaten sıcakmış.
Bakın. Lütfen. Benim gibi biri için
Ah bu Ferit Paşa'nın yaşadıkları. Ah demin damat Ferit Paşa.
bunları anlatıyor olmak gerçekten çok zor.
<laughs> Çektikleri yazık.
Ama